Evet, Fenerbahçe Kasımpaşa bölümüyle devam edelim o zaman. Fenerbahçe Kasımpaşa karşısında 2-1'lik bir skor aldı. İlk yarı oynadığı oyun tatmin etse de ikinci yarı oynadığı oyun hakkında bir takım şüpheler var. Fakat 2-1 galip gelmesini bildi. Kısaca bir başlayalım istersen, Fenerbahçe hakkında ne düşünüyorsun?
Fenerbahçe yine Fenerbahçe gibi oynadı bu sezon Fenerbahçe gibi. Topa sahip olmayı çok önemsemeyen ama gelgitleri iyi yapıp golü buldu. Fenerbahçe'nin bu sezon erken gol bulması çok önemli. Çünkü yorucu bir, çok tempolu bir oyun oynuyor ve 90 dakika yayamayabilir bu oyunu. O yüzden erken gol bulması çok önemli. Bu maçta da erken bir golle maçı kazandı.
Evet, erken gol buldu. İlk yarıyı Kasımpaşa'ya göre daha baskılı oynadı, daha istekli oynadı. Fakat ikinci yarı bu oyunu devam ettiremedi. Bunun da bence birkaç temel nedeni var. Bunları da zaten konuşacağız. İstersen biraz daha taktik hakkında konuşalım. Biraz daha taktik üstüne yoğunlaşalım. Fenerbahçe'nin taktiği hakkında ne düşünüyorsun? Oyun planı hakkında.
Yani Fenerbahçe çok yüksek tempoyla ama topa sahip olmayı da çok önemsemeyen bir oyun oynuyor. Eğer Hatayspor gibi aynı şekilde gelgit oyununa cevap veren bir rakip varsa bu Fenerbahçe için sorun değil. Ama Olympiakos ya da geçen maç gördüğümüz gibi Kasımpaşa gibi bekleyen bir rakip varsa Fenerbahçe bazen savunmayı açmakta, savunmaya geçmekte zorlanabiliyor ve risk büyüyor. Çok enerji harcıyor bu şekilde de. Yani dediğim gibi Fenerbahçe'nin hızlı skor bulması şart. Çünkü 2-0'da bile 2-0 öne geçtiği maçta bile gerçekten strese sokabiliyor, maçı riske atabiliyor.
Açıkçası dediğin her şeye katılıyorum yani. İmzamı atarım altına, dediklerinin altına.
Kim Min-jae'ye değinmek isterim. Gerçekten üst üste 8. maçına 90 dakika sahada oynadı. Ligde 6 haftadır ara vermeden oynuyor. Avrupa'da da 2 maçta 90 dakika oynadı. Yani Vitor Pereira'nın neden istediğini görüyoruz. Çok büyük bir takviye oldu savunmaya. Gerçekten vazgeçilmez bir oyuncu. Çok etkili performanstı. Notlarıma bakıyorum. 2 hava topu kazanmış. Girdiği 4 ikili mücadelenin 3'ünü kazanmış. Ve %89 başarılı pas isabeti yakalamış. Yani bakarsak Serdar Aziz çok ileri basan hareketli bir oyun oynuyor. Kim Min-jae de onun açıklarını kapatmak zorunda. Böyle olunca Fenerbahçe savunmada bazen hata yapabiliyor. Fenerbahçe bu sene yediği gollerin tamamı da böyle şekilde geldi.
Ben ilk önce taktikten başlayayım istersen. Dediğin gibi Fenerbahçe topu vermekten korkmuyor. Beşiktaş'ın oyunun aksine mesela Beşiktaş biraz daha topu elinde tutup biraz daha kendini az yormaya çalışıyor geçen senenin aksine. Fakat Fenerbahçe de onun tam tersi. Topu vermekten korkmuyor ki bu da Fenerbahçe'yi yoruyor. Çok gitgelli bir oyun oynuyor Fenerbahçe. Mesela Hatayspor maçına dediğin gibi bu sorun olmadı. Çünkü Hatayspor da bu oyuna tamam dedi. Fakat biraz daha Kasımpaşa gibi topu bekleten, dinlendiren takımlar karşısında sıkıntı çektiğini gördük. Git gel oyunu gerçekten Fenerbahçe'yi çok yoruyor ki çok da riskli. Yani Olympiakos maçında da gördük. Onun hakkında da konuşacağız birazdan. Git gel oyunun yorması ilk 45 dakikada gördük. Fenerbahçe yoruldu. Özellikle Ferdi ve Muhammed çok yoruldular. Yani maç sonu ikisinin de halini gördük. Rol dağılımında bir sıkıntı var bence Fenerbahçe'de. Çünkü orta sahada Crespo ve Gustavo'ya oranla kanat bekleri, yani yanlarındaki isimler Ferdi ve Muhammed çok daha yoruluyor. Çünkü daha fazla iyi hücuma gidip geliyorlar ki Fenerbahçe biraz daha çizgilere bastığı için Ferdi ve Muhammed yani daha çok yoruluyorlar dediğim gibi. Yani şunu söylemek lazım. Fenerbahçe ilk yarıya 1-0 girseydi, yani devreye soyunma odasına 1-0 girseydi Kasımpaşa daha da aktif olabilirdi. Daha da kaliteli bir maç izleyebilirdik. 2-0'dan sonra çünkü Kasımpaşa açıkçası yani 2-0'dan Kadıköy'de maç döndürmek zor. Bunu zaten Kasımpaşa'nın hocası da ifade etti. Kim Min-jae, Ali Koç'un da açıklamaları var. Kendisini çok yüksek bedellere satmak istiyoruz diye, 8-9'a alamazlar diye. Kendisine katılıyorum. Kim Min-jae bence Fenerbahçe'ye çok fazla şeyler katacak. Hem maddi hem manevi olarak. Ben çok fazla paralara gideceğini düşünüyorum. Vitor Pereira'nın maç sonu açıklamaları var. Açıkçası hani o sakat bu sakat ama biz hala lideriz açıklaması camiaya belli bir oranda tabii ki güven verdi, özgüven verdi. O yüzden ben o açıklamaları da çok değerli buluyorum. Biraz daha Olympiakos maçına doğru geçelim istersen.
Olympiakos maçından önce ben Oyunculardan biraz bahsetmek istiyorum. Ferdi bu senenin vazgeçilmezi. Geçen sene çok alt bir performans gösteriyordu. Bu sene Vitor Pereira onu inanılmaz bir oyuncuya çevirdi. Bu maç yine maçın adamıydı. Muhammed son
Lafını böldüm ama Ferdi gerçekten geçen sezon hani öne geçtiniz 2-0.
tamam, sıkıntı yok.
Artık kendi evinizdesin. Topu ileride tutmak için birkaç beceri hareketi yapmak için alınıyordu oyuna. Fakat gerçekten geçen hafta da söylediğim sanırım muhteşem bir dönüşüm. Vitor Pereira'nın ellerine sağlık.
Muhammed yine son iki maçtır iyi bir oyun sergiliyor. Ve Gustavo'nun attığı golde Rossi attığı pas gerçekten çok değerli. Rossi yavaş yavaş kendini buluyor. İki asist yaptı bu maç. Ben Rossi'nin çok kaliteli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Onun dışında Berisha siftahı yaptı. Golünü attı. Biraz şansaydı ama o da bu gol ona moral verecektir. Olympiakos maçına geçebiliriz.
Muhammed dedin. Muhammed dedin. Onun da bir nokta geçmek istiyorum. Stefan Kuntz ben alacağını düşünüyordum şahsen ki almalı da bence fakat almadı. Ama bu ilk seçimleri olduğu için daha yeni geldi. Açıkçası herkesi detaylı bir şekilde inceleyemediği için muhtemelen almamıştır. Çünkü ben Muhammed'i kesinlikle alması gerektiğini düşünüyorum ki bir sonraki seçimlerine de alacağını düşünüyorum. Gerçekten her yerde oynuyor. Çok iyi bir performans çıkarıyor. Muhammed gerçekten ondan da ümitliyim. Evet, Olympiakos maçına geçelim istersen. Fenerbahçe dediğimiz gibi yine ilk golü gitgelli bir oyun yaptığı için aldığı riskler sayesinde yedi. Açıkçası 1-0 geriye düştükten sonra da pozisyonlar bulmasına rağmen golü bulamadı ve 2 ve 3 geldi. Çok net pozisyonlar da var. Pelkas'ın pozisyonu gibi. Birkaç pozisyon daha var. Onlar hakkında ne söylersin?
Yani Olympiakos golü attı ve yine kapalı bir savunmaydı. Fenerbahçe bu sene kapalı savunmayı açmakta zorlanıyor. Zaten bitiricilik konusunda sıkıntısı varken üstüne böyle bir Başakşehir gibi böyle bir savunma eklenince Fenerbahçe'nin gol atması bir hayli zorlaşıyor. Altay bu maç farkı kurtardı. Altay'ın kurtardı topları dönen gollerde. Olympiakos biraz şansa ama hak ettiği bir galibiyet oldu. Ben bir şey değinmek istiyorum.
Açıkçası kusura bakma.
Medyada görüyoruz Fenerbahçe 3-4-3 ile şampiyon olamaz diyor. Bunu her sene görüyoruz ve bu demek ki Fenerbahçe doğru yolda. 3-4-3 Fenerbahçe için çok ideal bir diziliş ve taraftar sadece sabretmeli. Tuchel'e baktığım zaman Chelsea'ye Kimse ona güvenmiyordu. Üçlü ne diyordu ama sonunda Şampiyonlar Ligi aldı. Takım tamamen oturunca gol sorunu da çözülecek. Bunlar sadece üçlünün sancıları.
Açıkçası ben de bu tarz yorumlar gördüm sosyal medyada. Fakat bence de Fenerbahçe taraftarının birazcık sabretmesi lazım. Çünkü ben açıkçası 3-4-3'ün Fenerbahçe adına düzgün bir sistem olduğunu düşünüyorum. Fakat bu sisteme yönelik birkaç tane oyuncu eksiği var. Özellikle kanat, kanat bek. Bunlara da takviye yapılması lazım.
Bence sol kanat beki çözdü. Ferdi orada iyi. Sağ kanat bekine ihtiyacı var gerçekten. Osayi bir maç yeterli, bir maç yetersiz. Çok dengesiz. Muhammed henüz genç. Tüm sezonu götüremez. Onun dışında zaten orada başka bir adam kalmıyor.
Açıkçası ben ne olur ne olmaz. Çünkü bunların hiçbirinin asıl mevkisi hani Ferdi de dahil kanat bek değil. Yani bundan dolayı bence %100 lazım. Yani bir tane mi olur, iki tane mi olur lazım. Biraz daha dediğim gibi Olympiakos maçı üstünde yoğunlaşırsak Mesut'un olmaması biraz etkiledi bence. Çünkü Mesut olsaydı tecrübesiyle birlikte de biraz daha farklı bir şeyler görebilirdik. Ama Fenerbahçe olmadı, olduramadı. Açıkçası favori olarak çıktığı bir maçta kendi evinde yapamadı. Biraz daha Olympiakos Başkanı'nın söylemleri hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Bunlar futbolun üstünü kapatan mevzular. Yani açıkçası ben bu tarz bir açıklamanın söylemenin çok gereksiz olduğunu düşünüyorum. Hani ne gerek var ki takımın almış galibiyeti onu kutlamak yerine hala bir bu tarz söylemlerde bulunmak kendisine zarar veriyor. Kendisinin nasıl bir adam olduğunu, hangi seviyede olduğunu gösteriyor. Şunu da unutmasın. Buralar İstanbul, İzmir, Yunan toprağı değil, Türk toprağı. Bunu da unutmasın bence. Senin de birkaç söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani bu sırf gaza getirmek için söylenmiş bir şey ama bence daha da sadece Fenerbahçe değil tüm taraftarları toparlıyor, topluyor.
Aynen öyle. Bizi tüm Türk halkı yani bunun karşısında durdu. Dediğim gibi çok gereksiz açıklamalar. Evet, Fenerbahçe bölümünde noktalayalım istersen. Galatasaray Rize bölümüne geçelim.